Selam. Bugün de Miniverse açıyoruz. Hemen Mini Brands açılımını izlemeyenler hemen izlesin. Ve bugün de Miniverse açıyoruz. Bubble bakayım. Bu yeni çıkmış. Make it mini cafe. Yani coffee. Yeni bir tane kahve yapmak diyor. Hemen açalım. Çok merak ediyorum. İlk defa Miniverse açacağım. Aslında Mini Brands de ilk defa açıyordum. Ama bence ben şu şekilde açıklama yapabilirim. Mini Verse'ler Mini Brands'lerden daha iyi diyebilirim. Çünkü Mini Verse'ler böyle çok şirin böyle şey oluyor ya, işte bir şeyler falan koyuyor. Şirin oluyor. Ben bunu açıp geleyim. Peki şimdi şunu açalım. Konuşmama devam edeyim. Yani bence Mini Verse'ler daha güzel. Bence. Tabii ben bilmem. Aa, gözüküyor. Bunu da açayım. Bunu açtım. Bu görünüşe göre çok güzel. Hemen şöyle açıyorum. Tamam. Bakalım. Böyle bir şey çıktı. Snack time. Bu herhalde şey böyle üstüne koyulmalı. <gasps> Oha! İlk defa açıyorum ve bayıldım. Allah, bu ne? Bir saniye durun. Bu ne? Kırık değilmiş. Arkadaşlar kırık değil değil mi? Yok yok değil kırık, şaka yapıyorum. Çok güzel, hemen kaybolmasın. Bu ne? Aa, böyle şeylik paketli, şu an çıkarmayayım. Bıçak. Çok güzel ve bir tane şöyle, oy, bunlar çok yumuşak bilirsiniz. Aha! Durun, bunlara en son bakacağım. Bu ne? Herhalde şey kap böyle koymalık. Mini glass baking dish. Dish. İçinde yumuşacık bir şey var bunun. Bir saniye, bunu da açacağım. <gasps> Bu ne? Çok güzel. Pirinç mi? Bu ne ya? Dur. Tamam şöyle. Kapımızı da koyalım. Şimdi bunu açacağım. Bu kap olduğu bayağı basbayağı belli. Ama çok güzel. Dur, bu ne? Bu saniye, bunu çok merak ettim. <gasps> Aa!
Bu ne? İçmek için değil. Açılmıyordu ki zaten. Oha, bu ne? <laughs> Bakın şurada içmek için değil işareti var. İçmeyin. <laughs> Çok komiyim, evet. Bu da testi herhalde. Evet. Şimdi şuna bakalım. Bir saniye. Arkadaşlar bakın, ben şunları istiyordum. Şu veya şunu istiyordum. Ya da şu da çok güzel. Şu ikisi de çok güzeldi. Ama bana hiç istemediğim geldi ya. Bu çıktı bana. Bir saniye ya. Tamam. Sıkıntı yok. Hemen devam ediyoruz. Şunlara bakalım bir saniye. Evet. Şimdi arkadaşlar şurada talimatları yazıyor. Eldiven giymelisiniz. Yoksa işte bunlar uygun olmayan maddeler. Küçükler yanında bir büyük olmadan yapmasın. Şimdi yapımı. Paketinizdeki malzemeleri bir adım adım tarif kartını kullanarak yemeğinizi veya içeceğinizi oluşturun. Not. Her paketin benzersiz bir saniye ben bunu okuyup geleyim. Aa, gitmiyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımı bu kağıtta yazıyormuş. Şimdi bakalım. Bakalım bakalım. Bu arada ben bu eldiveni giyerken siz de hala abone değilseniz hemen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tamamdır. Şimdi bakalım. Şimdi bizim tarifimiz bu. Şimdi kabımızı alıyoruz. Kabım nerede? <laughs> Kabımız burada. Tamam. Sonra biraz bundan, birazcık da şu şeyden koyacağız bundan. Aç. Ben bunu eldivensiz açamam. Ay, eldivenle açamam. Ne eldivensiz? Ay, neyse. Şurada çünkü bant var. Evet. Açılsa keşke. Açılsa. Şimdi arkadaşlar. Ah. Açtım. Tamam. Hemen eldiveninizi giyiyorsunuz. Bu arada bende gözlük yok. Sizde gözlük varsa siz hemen gözlüğünüzü takın. Zaten eğer alırsanız şu şeyde başlangıçtan önceki kuralları okuyun siz de. Aa! Tamam. Şimdi benim gözlüğüm yok diye ben gözlük koydum. Anam. Ben bundan hepsini mi koyacağım? Ne kadar koyacağım? Yazmıyor.
Koyuyorum işte ya. Koyulsa keşke. Aa, nasıl koyacağım be ben bunu? Şundan şöyle alayım yoksa koyulmuyor. Ben bundan ne kadar koyacağım? Şöyle. Koyup geleyim. Bir saniye. Heh, koyuluyor, koyuluyor. Ama gerek kalmadı. Şöyle. Bu ne ki? Koyuluyor. Tamam, herhalde yeterli ya. Biraz daha şu kadarcık. Tamam. Bayağı bir koyduk. <laughs> Şu kadar yeter mi? Yok ya, biraz daha koyacağım. Bu arada yok ben dikkatli alırım demeyin ve hemen eldiveninizi takın. Koyup geleyim. Arkadaşlar tamam, ben biraz koydum. Yetmezse biraz daha koyarım sonra. Şimdi ne yazıyor? Bundan yok. Ne yapacağız be şimdi? Ha evet, bundan koyarız. <laughs> Nasıl açacağım? Heh. Şimdi ben burayı nasıl keseceğim? Bıçak. Arkadaşlar ben kaydı açmamışım. <laughs> Öyle ilerliyorum. Birazcık ben bundan koydum. Sonra karıştırdım. Yetmedi. Şimdi biraz daha bundan koyup geliyorum. Çok kalmamış. Dökemedim. Şöyle şimdi karıştıracağım. Ama biraz daha bundan koyacağım şimdi. Şöyle bayağı bir koydum. Şimdi karıştıracağım. Ay bu ne? Çok garip bir şey. Slime gibi. Slime gibi. Bakalım. Tamam, karıştırdık. Çok fazla su gibi yapmayacağız. <clears throat> Bunu açalım. Çok güzel bir şeye benziyor. Çıka çıka en kötüsü çıktı ya. Ben bunu hiç istemiyordum. Şu bubble tea var ya, ayıcıklı, o çok güzeldi. Onu istiyordum. Ama onun yapımı da fazla kolay işte. Bu kap yumuşacık. Tamam, şimdi biraz koyacağız. Ay elim yapışıyor. Bu ne ya? Slime mı bu?
Bir şey diyeceğim, gayet de az yapmış. Tamam. Bir şey söyleyeceğim, ben bayağı bir az yapmışım arkadaşlar. Ne yapayım, gelmedi. Yani dandik bir şey yapmışlar. Şu şey yapmışlar. Artık adı neyse bilmiyorum. Canavar. <laughs> İşte bir şey yapmışlar. Video onda. Tamam, bunu da koyalım. Koyduk değil mi? Tamam. Şimdi bir saniye ben. <laughs> Evet. Şimdi şuraya az kaldı bir tık. Ama bir şey olmaz. Şöyle hepsini koymaya çalıştım. Ama yetmedi tabii ki. Şöyle bu şeylerden biraz aldım. Şöyle şöyle. <laughs> Tamamdır. Evet. Şimdi bunu 5-10 dakika güneşte bekletmemiz gerekmiş. Beklettikten sonra görüşürüz. Aa.
Ne yapıyor mutsuz?